Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'a gelebilecek kostümleri inceliyoruz. Ben içlerinden bir göz gezdirdim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce arkadaşlar, kanalımız 200 abone olduydu ama ne oldu bilmiyorum, 199'a geri düşmüş. Siz bunu çıkartırsınız, 200 200 yaparsınız arkadaşlar. Sonra 250 hedefimiz arkadaşlar. Haydi videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Nani'nin kostümünü görüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bence çok güzel olmuş. Biraz yapmacık dursa da 3 boyutlu hale getirilirse çok güzel olabilir, rengarenk. Aa, gergedan böceği bir. Arkadaşlar bence güzel olmuş ama arısını fazla benzetememişler. O biraz kötü olmuş. Düzeltilirse iyi olur. Bu olmamış ya. Palyaço Mortis mi desem ne desem bilemiyorum ama bu olmamış. Geç. O ben bu neydi, Shelly Shelly Shelly. Arkadaşlar bu Shelly Clash Royale'de herhalde bir devin arkasındaki iki kızdan biri herhalde. Ona benzetmeye çalışmışlar herhalde. Yani fena sayılmaz. O uzay savaşçısı Bibi. Bence güzel ama o kadar da iyi değil yani. Biraz daha geliştirilip güncellenirse güzel olur ama. Yani biraz şey kalmış arkadaşlar. Animasyonu olmamış fazla. O bu güzel olmuş işte. Cadı Jesse. Kasenin içindeki kurbağa mı arkadaşlar, bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar bence detayları çok güzel. Şapkasından asasına, asasından kitabına çok güzel olmuş. Biraz yüzünü benzetememişler. Oha. Bunu gördüydüm. Arkadaşlar Byron, yarasa Byron mu desem, vampir Byron uyar herhalde. Arkadaşlar Mortis'le Byron'un karışımı gibi olmuş bence. Sizce olmamış mı? Bence öyle olmuş. Güzel olmuş ama bence 80 taşa vermeleri lazım bunu markette. Çünkü Byron'un hiç kostümü yok. Gale. Ya Gale'ın zaten karla alakalı bir sürü var ya. Bence buna gerek yok. Ama gene de iyi olmuş. Uğraşmış, iyi olmuş ama biraz B'ye geçti. B olmamış ya. Gergedan B daha iyiydi. Böcek gergedan mıdır? Adını da tam söyleyemiyorum. Daryl. Bak bu güzelmiş. Nasıl yapmışlar bunu? Manyetik kolları yıldırım gibi şimşek.
O Virüs Crow. Virüs 8 bitin Crow, Virüs 8 bit vardı ya, onun Crow'unu yapmışlar. Bu güzel. Colt. Bu Rachel mücadeleci Colt'a benzemiş ya. Fazla olmamış. Bu hiç olmamış ama ya. Savaşçı bu herhalde. Ya da gladyatör. Bence bu güzel olmamış arkadaşlar. Ama hep de en kötülerini sona koymuşum ya. Ama bu Rosa çok yani iyi ama o kadar da çok iyi değil yani. Crow. Bu da fena sayılmaz işte. Tavuk Crow herhalde. Yumurtalar var. Paskalya yumurtaları var elinde. Bu da fazla bence olmamış. Bu Mecha Bull. Ben buna 10.000 vermem. Mecha Bull bu gelse bence 10.000 yıldız puanına gelir. Yazlıkçı Bibi. Oo, iyi karpuzunu da kırıyor. Bu güzel olmuş. Oha! Yeti Sandy, bak bu çok güzel olmuş. Şu ana kadar beğendiğim en iyi kostüm bu. Bu da herhalde sonuncu. Arkadaşlar, Yeti Sandy bence çok güzel olmuş. Yorumlara yazın arkadaşlar. En çok hangisini beğendiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Videomuz bu kadardı. Bay bay.